Babatorik.
Süper Lig'de Eskisehirspor kendi sahasında Büyükşehir Belediyespor'u ağırlayacak. Süper Lig'in bence iki tane e, önemli ve iyi takımının maçı. Bu haftanın da güzel maçlarından bir tanesi. Bursa Antep maçı gibi bu maçta bence çekişmeli bir maç olacaktır. Eskisehirspor cephesinde herhalde e, yapılan takviyeler içerisinde Necati ön plana çıkıyor. Necati için zaten ayrıca hem video çekmek lazım hem de birkaç laf mutlaka söylemek lazım. E, hakikaten Necati'nin her yani hem iş ahlakı açısından hem de takımlarına verdikleri açısından çok önemli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Çok uzun yıllardır Süper Lig'de, çok uzun yıllardır bu ligin oyuncularından bir tanesi. Bence Galatasaray'ın geçen seneki şampiyonluğunda özellikle attığı gollerle çok kritik goller attı, çok kazandıran goller attı, oyunu açan goller attı. Ee, önemli bir pay sahibiydi. Eskişehir'e gelir gelmez de gollerle buluştu. Ee, hep söylüyorum, Eskişehir'in özellikle hücumda sıkıntıları vardı. Bu sıkıntıların giderilmesi konusunda da takımına olumlu katkılar sağladı. Bu açıdan çok olumlu bir transfer ve takıma gerçekten oturduğunu söyleyebiliriz. Ee, Büyükşehir Belediyesi hani bu haftayı biraz e, moralsiz geçen takımlardan bir tanesi. Onlar Orduspor karşısında erken de on kişi kalmalarına rağmen ki hani bunu çok da hissettirmeyerek maçın içerisinde iyi mücadele ederek, Ekrem bu maçta cezalı olacak zaten, onu da geçelim ki bence haksız da bir kırmızı karttı. Eee Ekrem'in atıldığı kırmızı kart. E, bu açıdan baktığımızda e, belediye moralsiz ama e, yani oynadığı oyunu bildiğimiz bir takım olarak geliyor Eskisehirspor karşısına. İç saha maçı bu. Enteresan bir maç olacaktır. Dengeli bir maç olacaktır. Beraberliğe yakın maçlardan bir tanesi. Burada taraf bahsinde bunu deneyebilirsiniz. Ama ben kendi adıma karşılıklı gol var seçeneğini burada daha ön plana çıkarıyorum. Yüzde olarak baktığımda bu bana daha ağır basan taraf olarak geliyor. O yüzden ben de sizlere e, tekrar Ekrem'in cezalı olduğunu hatırlatarak e, bu maçta E, karşılıklı gol var tercihini sizlere tavsiye edeceğim.
Babatorik.